Kuş uçurmaya başlasa kaçak gelir.
Selam dostlar. Mustafa abinin kuşları uçuyor şimdi. Onları çekiyorum.
E benim on beş gün sonra sürekli mavi de ben
Mustafa abi torun nasıl oldu? Var mı bir haber?
İkizlere
Yemin et.
Valla dün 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 rahmetli oldu.
Ay çok üzüldüm ya. İçim bir tuhaf oldu. Başınız sağ olsun.
Bir direktmen sizlere deyince ya nasıl çok çocuk.
on beş gün yaşadı. Esas tam kurtaracaktı ama işte kalbi delik kapanmadı.
Yavrum benim ya.
Kalp ameliyatı olacaktı. Makineye soktular. Bilmem ne yaptılar. Çocuk mahvoldu. Dayanamadı.
Daha yani el kadar bebek o nasıl dayansın o kadar şeye.
Daha anne sütünün tadına bile bakamadı.
Yavrum benim ya. Mekanı cennet olsun. Çok üzüldüm.
Bunu ağzı açık bunu indireceğim. Mavi uçak bir yere yatıyor.
Demek ki bu dünyada nasıl büyüyordu yavrucağım. Allah sabır versin. Vallahi kızım çok üzülmüştür.
Mavi bir yere yatmasın diye açıyorum öyle.
Kanatlara baksana sabunlu.
Aynı seninkiyle birebir aynı biliyor musun?
Aynı aynı. Dişi değil mi bu? Ya benimki biri bir dişi, biri erkek bu yani. Ben anlamışım.
Hıdır senden indiğini göremedim kuşun ya.
Ben de erkek, erkek mi karı kuş ya. Ya kuyruklarını iyi, yarım baksana kuşun ya. Ha, böyle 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 şey diyeceksin işte.
Taklasını çekemedim ya. Takla,
Bu da böyle
He.
taklasını çekem.
öyle şey yapacak mı ya?
O açılacak ya daha.
He.
Daha açılacak o. Bak.
Bak bak nasıl sıkıyor ama.
Kapatması ne güzel.
Yani daha bir şey yapmadı yani.
Yok canım daha açılacak işte abi. Uçur.
Gelecek bak.
<coughs> Kuş uçurdukça.
Atmıyor. İnerken bir tane takla atmıyor ya.
Attı biraz önce.
Atıyor, havada oynuyor da inerken.
He o atar da.
Damarında varsa atarken, inerken oynar.
Yok o.
Damar.
Sıkıyor sıkıyor artık şey yapıyor.
Hepsi böyle benim kendi vurduğum kuşlarım. Mavi, ortadaki yani benim kendi yavrum.
Kedinin vurduğu mu?
Hıdır kör çok felaket.
Abi o, o öyle kuşun.
Kör çok felaket ama uçuramıyorsun. Çok felaket.
Onu, onu artık sen yavrularını uçuracaksın.
Evet.
Sen uçurmayı unut onu. Kedi vurmasaydı uçururdu.
Hayvan gözü kör yan yan uçuyor Hıdır.
Yok şey etmeyecek ha.
Bak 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 sıkıyor anam.
Onu şey, şey etmeyeceğim. Onun yavrularını alacağım, uçuracağım bundan sonra.
Kedi de gelmesin o taraftan.
Bu kuşun da damar müdürü yoksa uçurmana gerek yok. Yavrularını uçuracağım.
Hadi oğlum at bir tane yok.
Anneyi babayı uçurmana gerek yok.
Atar atar o da.
Hani kuşlarının var. Kuşlarının fazlalığı. Kuyrukta gelirse ben yok.
Aydın kaç tane çıkmış bak bak.
Çok tane var.
Çıktı mı yeni yavrular?
He, üç tane yavru, üç tane, üç tane var.
Aydın abi baksın da bakayım ben de.
Sabunlar da iyi.
Ha. Erkek.
Gördün bak dikilmiş oraya.
Mustafa öteki de çatlamış lan.
He?
Öteki de çatlamış.
Erkek dişi de güzel.
Ben bakayım, çekeyim mi?
Bak.
Mesela dişi de gayet.
Bu tarafta.
Yok.
Ha şu köşede mi?
Aha.
Kabuğunu atmışlar. Oy kurban olayım çıkmış.
Gördün mü?
Evet öbürü de çatlamış. Maşallah yerim ben sizi.
Daha kaldı.
Öbürü de büyümüş, sesi çıkıyor maşallah. Kuzum iyi misin?
Niye ya kümesini kenara?
Maşallah sana. Ağzını yerim ben.
Dün yağmur yağıyordu ya Hıdır. O uçamayanı bir kaldırdım var ya.
Bir dakika.
Taklattı değil mi o?
Ee,
Ya o kuş kalkar.
Benim bunu on gün sonra bunu uçuracağım abi.
İnşallah şey çama atmaz da.
Yok atma.
Biraz uzağa attı o da.
Abi bunun biraz yerini bellemesi gerekiyor. Evet.
Bizim sarı gibi o da oraya attı.
Burada yemlemeye alıştır onu. Hedefin ortasında yemlemeye alıştır uçuracağım.
Orada da varmış. Tamam.
Neden korktular?
Öbür dün bir uçtu şu ayna kuyruk var ya, kanadında ur var diyorduk ya. Dün zor indirdim onu. Bir uçtu bir uçtu dün felaket uçtu.
Yarım saate kadar çıkar yumurtadan öbürü de.
Ha?
İyice yarmış ha.
Ötekisi mi?
Bizimki bir saat uçuyor ya yoksa.
Ha, bu gece çıkarım.
Bir tanesi uçuyor.
Maşallah maşallah nazar değmesin.
Öteki yavru tutamı verdi. Çok güzel oldu. O dışarı çıkar.
Adam dipler daha yanında duruyor biliyor musun? Burası gitti ya, kapattı ya. Ama hiç hava kaçırmıyor.
Hiç uçurdun mu bunu? Hiç uçmadı.
O, o, o maviyle hemen hemen aynı.
Korkma kuzum benden.
Ya tam uçuracak. O kuş da gibi de ama.
Yedi. İpi var mı? İpi gibi.
Bunu atar ya. İpi atar. Ya,
Yavrusu olanlar gidiyor içeri herhalde.
Yok ya, onlar aç beni bekliyor ya. Bir daha verecek, su içecek.
O yağmur yağdığında sen geldin mi durum?
Ha.
Ben geldim gittim. Yemledim gittim.
Ben de yem, yemledim.
Dışarı mı çıkarmadın biliyor musun?
Ben de çıkartmadım ya. Yem, içeride yemledim yem. Yağmurda ne işin var abi? Hasta olur ya.
Öbür büyük yavruları gördün değil mi?
Bir tanesi şey yapmış, onun sesi çık- şeye çıkıyor.
İki tane var orada.
Bir tanesini gördüm ben.
Bir de öbür üstte var.
Ama acayip ürkek.
Onu görmedim.
Yok değil.
Bu arka tepe kurtardı ya. Öbür yavrulardan ne haber?
Oradakini görmedim.
Öbür yavru
Oy maşallah. Oy seni yerim senin be.
Görmedin mi?
ya yeter dedim baba ya.
O da büyümüş maşallah bu.
Bunu oradan üretim
Öbürü de çıkmış o şey, öbür yumurta da çıkar.
ben fazla sevmiyorum yani.
Bayağı yarılmış.
Ya şeyini iyiydi belki uçururdun ya.
Ya şunların
Allah'ım bir üzüntü verirken bir yerden de şey veriyor teselli.
Şamil'i iyiydi. Gözünde şey olan.
bugün ayın kaçı? O, onu
Yok ya onu değil daha. Yedisi mi sekizi mi?
yok sekizinde çıktı.
Ya.
Kafayı mı vurdun lan?
Bazı kalbi delik şeyler yaşıyor ama benim yeğenimde de
Kafayı vuruyorlar. Benim çocukların hepsi kalbi delik oluyor da.
sonradan kapatıyor, evet.
Azıcık daha yüksek olsaymış var.
Bilmez mi?
Benim küçük oğlanın da kulaklarında var delik şuralarda.
Sen bu kadarını bulduğuna dua et ya. Sen nereden bulacaksın?
on dört yaşında kapanmasa ameliyat olması gerekirdi.
Bir buçuk metre olsa var ya ne kadar güzel olur.
Doktor da bize hala şey yapmadı. Şu şeyler var ya şuralarda delik var şurada.
Kafayı dikkat etmeden vuruyor.
Vallahi içim bir tuhaf oldu. Çok üzüldüm ha.
Bir yirmi, bir kırk, bir altmış olsaydı on numara olur.
Allah'ım sabır versin. Çamdan elime sakız bulaştı. Ha.
Kafayı mı vurdun?
Vuruyor, yarmadığına dua et.
Bak şimdi yavruya gidecekler.
Şuraya gitti.
Su içmeye gittiler.
Bunun sinekli kızdığında söyle. Şey diyeyim mi?
Güneş şey çok kötü vuruyor oradan ya.
Nasıl şey diye vereyim hemen. Hemen eşe gelince atayım.
Şey yaparız ha.
Ama onları bir
Soldan kapatırız onu.
şanede şey etmen lazım abi. Bu da kızgın değil.
Değil daha.
Erkek de değil.
Azıcık oturayım şuraya.
Arada bir ötüyor. Ben oradan erkek olduğunu algılamaya başladım. Çünkü kuşta dişi tipi var ya. Çocuk da demedi abi bu erkek mi dişi mi bilmiyorum dedi.
İlk bu videoyu paylaşacağım. Akşam.
Baksana kuşlar iyileşince atar zaten onu. Kanatlarda pek ses yok ya.
Bunda mı?
Hangini?
Ha.
Ya bu çok kötüydü ya.
Ha erkek şeyli ya, sesli ya.
Abi erkek sökük mü? Dayı sökülmemiş bu.
Sarı havada da oynuyor bak. Sabuni de bendeki erkekte havada oyun yok. Yere inerken oynuyor. Yani bunda da yere inerken hava oyunu varsa ikisi çok denk gelir.
Ferit, Ferit ne yaptı ya?
Hangi Ferit?
Senin çakmaklı vardı ya. Getirmiştin ya çakmaklı Ferit vardı sana.
Şey.
Ha köyden gelen.
Ha.
O kafayı kaldırmaya başladı.
Başladı mı?
Ha. Yumurtlayacak ya, o uçurduğumuna neşe oldu.
Hangisiyle?
Her gün uçuruyorum ya.
Ha. Ha.
O da karılmaya başladı da ona bir kutu koymam lazım oraya. Kümesin üstüne. Oraya şey diyorlar.
Ne?
Bak şu an yavruya kusuyor.
Evet.
Erkek. Erkek de çok güzel bakıyor ya yavrum.
Doyuruyor herhalde.
Ha, kusuyor.
Benim eşekle de yavruların üstüne yatmıyorlar. Lan bir çift beyaz vermiş kucağa.
Beyazdan benim şansım yok. Ben çok istiyorum ya.
Bak.
Buraya soktu.
Babası yavruyu besliyor.
Burada beyaz anne alıştı.
Şöyle güneş şey yapmasın da.
Dört tane yavru verdi. Onda şey yok.
Yavruya kusuyor.
Ama erkek acı.
Yavrusunu besliyor.
Erkeğin ilk yavrusu.
Oy ben yerim, kanatlarını da açıyor.
Bu erkek damızlığı verdi ya.
Doymadın mı sen?
Burası kapandı. Ya bu kuş kurtardı daha bir şey olmaz. Yem yedikten sonra. Ama acayip bir erkek ha.
Bu kaçıncı uçak herhalde on tane oldu. Geldiğimizden beri. Güneş batıyor. Bayağı şey değişik.
Güneş battı zaten.
Evet. Yavrunun sesi geliyor. Yeniden kusuyor herhalde baba.
Bizim aşağıdaki de böyle. Sesi durmuyor hiç. Tek yavru olduğundan öyle bakıyorlar.
Dostlar bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Şeye bak.
Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.